Çevremizdeki estetik her an görüp aklımıza işlediğimiz objelerden oluşuyor. Sabah uyanırken gördüğüm ilk şey neyse her gün o da beni görüyor. Cesur ve sıra dışı tasarımlar benim estetiğimi yansıtıp benim varlığımla şekilleniyor. Ben Hakan Kütahya, iç mimar ve tasarımcıyım. Yüksek hızda bir dinginlik hissi arıyorum. Çünkü tasarlamayı kendimle oynadığım bir oyun olarak görüyorum. Her detayı görecek kadar dikkatli ama hayatı kaçırmayacak kadar da odaklı olmam gereken bir oyun. Dalgaların şehri köpük köpük sallayan beyazı, rüzgarın meraklı martıları üstümüze savurması, sonsuz mavilikten yükselen yeşil tepeler. Bunların tümü zihnimi ele geçirip ilhama dönüşmek için oradalar. İlham geldiğinde göğsünü gere gere onu kucaklamak, peşinden gitmek gerek. Bu yüzden artık TECNO Phantom X'le kalabalıklar içinde yalnızlaşıp gözümün önündeki akışı uzaktaymış gibi izliyorum. Çünkü ilham bir volkan gibi patlayıp önüme hikayeleri serdiğinde onu hayata geçirecek gücü yaşanmışlıklar içinde görebiliyorum. Bitmeyen bir merakla daha mükemmeli aramak belki kulağa zor gelebilir. Fakat kendi estetiğine kavuşabileceğin en kısa yol bu. Tasarım işi fikrin görünür bir forma dönüşmesi de olsa sıra dışı estetik cesaret ister. Yapacağın her tasarımda cesur ol, sıra dışı ol.